Kaç kişi var? Gelin lan, gelin, alttalar.
Geliyorum geliyorum, yoldayım. Silah
One
Aldım aldım.
buldum.
shot, one shot, one shot.
Hostile UAV in the area. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Lan adam orada kilip gelmedi.
You have reinforcements inbound.
Adam orada yatıyor büyük ihtimalle. Hah, geldi şimdi.
Ben aldım, ben aldım.
Located the rest.
Geliyorlar alt. Üst. Mermi kalmadı ya la. C4 falan koyuyorlar ha.
Nak biri, nak biri.
Dropping into the area. Watch the skies. Enemy precision airstrike. From that squad.
Üç gitti.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Hani nerede aşkısı?
Parayı getirin abi.
Çatı.
Headed your way.
Çattılar.
Precision airstrike. Cover. Target down. Marking the rest
Abi girme girme.
Biri down, biri down. Yardım.
Tamam play.
Abi kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Tamam
Kaldıralım kaldıranı.
of that squad on your tac map.
kaç kaç kaç. Çok iyisin.
Get hunted. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemy soldier incoming.
Ulan loadout aşağı mı düştü lan? Tüh.
Nerede bu? Dışarıda markette. Adam yardım. Kulaklığı düzelttim üst katta.
Located.
O ya orospu çocuk.
Friendly loadout.
Abi ne bu kadar hızlı düşürüyor ya.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Oğlum normal mi lan bu? Hangi silah oğlum o?
Hitman Trick var bir tane. O mu vurdu?
Evet.
Kanka
O zaman hile olabilir.
Omerta diye bir silahla vurmuş Emre seni.
Eğimi bok gibi abi ya. Bu nasıl hile ya?
Çatıya çıktı. Çatıya çıktı.
Gördüm.
Kırıktı o bu arada.
Bir tane daha.
Yapma amına koyduğumu çocukları bir tek gelin ya.
Confirmed. We've located the
Abi hepsi çadırda, çadırdalar.
Abi gel loadout alalım abi gel.
Arkadan giriyor.
the AR. Good kill.
Abi altında altında Emre abi. Girdi içeri.
Enemy destroyed.
Abi ben şarjörde yakalandım ya.
Mark
Geldi geldi burada. Orospu çocuğu.
Ya seni niye bitiriyor lan?
Yandan çekiyor, yandan çekiyor, yandan.
You have reinforcements inbound.
Şarjörde yakalanmasam bakın haydi. Kaçtılar bence onlar.
Self aldım burada self var.
Hala burada, hala burada bakıyor. Ya.
Bir tane daha var abi, bir tane daha var abi.
Biri tamam.
I'll be back.
O arkadan geliyor. Sepet tarafı.
Eyvah.
Tamam ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Aa, prizine girdi.
Prison'a geçti, prison'a geçti.
Prizine geç.
Gördüm, gördüm.
Oyna ona, oyna ona. Bırakma. Önünde, önünde, tam önünde.
You're in the safe zone.
Orospunun evladı seni.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Çatımıza indi biri.
Prizin altta.
Advance yapsana böyle bak. Üstünde.
Orospu çocuğu her şeyimi almış ya.
Dur dur dur.
Pes seristi varmış ya.
Yo yo benim de o, benim de. Devam.
Tamam. Artık benim.
Tamam.
Mark remaining operators from that squad.
Kuleye indi.
Hunt them down.
Bir göstersene piç. Bir göster kendini. Geliyorum alta.
Resurgence is no longer active.
Şu shower, shower.
Biri gitti.
Most wanted target.
Bana oynuyorlar. Yardım lazım. Yakın bana.
Eliminate enemies and secure supply cache that target
Emre üstteler.
Geliyoruz abi, bekle, sakin ol.
Geldim.
Yardım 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 önünüzde. Ah. Biri daha bu tarafta ortada.
Çektim de.
Öldü öldü, wipe oldu abi, wipe oldu.
Three squads left in the war zone. Stay alert. Your squad mate survived. Contract complete.
Eğri atsana kuleye.
Attım.
O ne lan?
Hostile UAV in the area.
O 40 minim varmış lan.
Behind.
Amına koyayım air attım, kimseye bir şey olmadı cidden ya.
Çatıya çıkıyor adam, çatıya çıkıyor.
Yo yo çatı ben şurada şurada.
You've got time for another bounty. Get done.
Dur sen cross koy.
Dur dur ben yukarı
C4 koydu.
O takım mı kaldı sade?
koydum.
Living. Markette biri.
Please, all targets eliminate.
Biri Oğlum biri gemide sniper çekiyor. Ta gemide lan.
Geminin şeyine çıkmışlar.
Ananı sikeyim senin gibi adamım ben ya.
Kırık bir can bir can. Yeri de markette.
You asshole.
Gördüm gördüm.
Biri daha orada.
Nerede orada çocuğu?
Mission accomplished.
Bitti.
Bilo kilimi çalma bilo.
Öldü öldü. Tamam öldü.
Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Şakasına diyor.
You asshole.
Bir daha kill mil
Bir şey bulamadım ya.
Enemy destroyed. You Map to hunt down the rest of them.
Oo adam adam adam. Bir daha var.
Enemy UAV overhead.
Emre abi bunu al.
Dur adam var adam. Adam var.
Target down. Marking the rest of them.
Ananı sikim geberiyordum.
Armorsuzum bir dakika.
Ne oluyor lan burada? Üstüme bak üstüme.
Enemy soldier incoming.
Burada orta kattalar.
Beni bekliyor bir can.
İt. Güzel oynuyorduk. Gitme. Sizinki de mi gitti?
Yo.
Yapma. Ne güzel oynuyordum ya.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ya.
Gitti mi?
Vallahi şu an boş boş duramıyorum. Atacak herhalde ya. Dur bakayım oynayın siz ya. Belki düzelir diyeceğim de. Zor.
Mark remaining operators from that squad.
Attı. Ananı sikeyim.
Hunt them down.
Dur belki geri girerim.
Biri geldi lan lobiye. Son kişi üstümde Bülent'ten hiçbir yerde yok. Gel.
Aa geri geri. Vay piç oyunu.
Altı atladı adam.
Went AWOL. Resurgence time
Giremiyorum da.
Al parayı.
Ha dur geliyor dur.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Al parayı.
Solda solda.
Gördüm, ölmemem lazım, bekle.
Enemy advanced UAV overhead.
Hadi la.
Sağlayacağım onu. Göremiyorum şu an. Sağındaki gitti.
Destroyed.
Diğer arkadaşlar önümüzde merdivende.
Emre burası çok kalabalık. Tamam yapacak bir şey yok.
Geri çık, geri çık, geri.
Gel. Sniper falan atıyor oğlum bunlar deliler ya.
Gel geri çık. Anam adam var içeride.
Arkamdan geliyor.
Pozisyon al kanka, gelecekler.
Arka taraf geliyor, arka taraf. Çadırlar geliyor.
Oğlum arkanda adam var. Emre abinin oradan gelmişler 3 kişi.
Ben yaşıyor muyum lan?
Yaşıyorum.
Önümdeler lan.
Mark remaining.
Bülent bro kalabalık valla.
Target down. Marking the rest of them.
Altına da.
Hostile UAV in the area.
Giremiyorum ben ya.
Enemy airstrike in the area.
Ace side.
İçeride ben.
Enemy UAV overhead. Locating the rest of them.
Bekleyeyim Emre ben artık.
Bendeler, üstümeler üstümeler.
Tamam bekle. Tamam. Ya amına koyacağım ha.
İkisi de öldü.
Headquarters atıyor. Prison atıyor.
Good kill.
Emre abi geldi mi?
Marking the rest of that squad on your
Kanka ben
Gelemiyor gelemiyor.
tac map.
gelemiyorum.
Get hunting.
Oyunu winleyelim kardeşim. O kadar eziyet çektik.
Enemy UAV is online.
Burada. Oo, Emre kapıyı mı kapattın amına koyayım ya?
Yok oğlum, kapıyı kapatmadım lan. Kapıyla alakam bile yok.
Is down. Good.
Adamlar burada önümde.
3, 2.
You have reinforcements inbound. Resurgence is about to end. Make it count.
Gel.
Hiç yanımızda ya Emre.
İkisi de önümde.
Marking the rest of them.
Çektim.
Safe zone.
Ya senin ananı bacağını sikeyim ya.
Lan oğlum kuleden oo. Bastım advance'i. Bastım advance.
Tamam tamam oldu oldu etmez oldu.
Gördük pezevenkleri.
Buraya girdiler.
Az sakin oyna, öne oyna.
Fire sale's over.
Oyunu win oynuyoruz kanka.
Tamam tamam.
Benle oyna 4-2.
Roy. Tac map to hunt down.
Şu var. İnşallah alabilirim Allah'ım. O kadar salak değilimdir herhalde ya.
Yani
Kanka benim sağım solum belli olmaz. Biliyorum beni.
sen benle oynasan adamlar çatıda.
Yok ağalar olmuyor ya benim. Net.
No more second chance.
Ay ananı sikeyim.
Bunlar aşağıda Emre.
Çatıda iki kişi var. İpin orada. En son.
Şu mortar bir bit artık. Bekliyorlar ileride.
Burada. Altında adam var.
İpin orada şey. Bakıyor oradan.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
Oynayayım mı buna?
All squad mates are in the safe zone.
Kaldırdı.
Closing in.
Altta adam altta.
Altımızda. Burada da var.
Gitme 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 gitme.
Gitmedim lan. İşin var mı?
Oh, yedim baksana.
Minişini at.
Var.
Kuleden yedin. Kuleden yedin.
Al al al.
Aç sen oraya. Şimdi bir kafasına vurayım ben. Nerede bu?
Enemy UAV is online.
Görmüyorum lan iki.
The enemy is no longer tracking you.
Galiba kuleden yemedim ya. Galiba hep oradan yedim ben.
Kulenin oradan yedin kanka. Alta bakıyorum.
Arkamız safe Emre.
Bakar ol yine.
Enemy dropping into the AO. Supply crates have been restocked. Load.
Buradalar ya.
Oğlum bırak biz de vuralım lan.
Enemy precision airstrike.
Geçse geçse.
Eğri yedik. Bravo.
Find cover. Your squad's in the safe zone.
Geldi. Buradan yersin eğri. Buradan yersin eğri ha.
You've got gas moving in. Only four remain. Finish the job.
Açık bak oğlum adamlar. Vursana.
Still operational in the AO. Napalm strike inbound.
Napal geldi.
Siktir. Dur dur. Vurmasın.
Aman. Ananı sikeyim dibimizdeymiş. Son anda gösterdi kırmızıyı bana.
Masken var değil mi? Sakin oyna. Adam.
Adam ananı sikeyim. Ya siktir git ya.
You're in the top three.
Ha burada adam solda.
Alan geliyor.
Orada.
Bir can.
Arkadaşlar arkadan geliyor.
Gelmiş bile bu. Smoke'um nerede benim? Ananı siktim. Smoke'um yok. Vuruyor.
Snipe atıyor.
Target down. Marking the rest of them.
Prison.
Domotik çekmişim. Düşük alt katta. Selim geliyor.
Enemy soldier incoming.
Aynı çatıda adam.
Selim çatıda bir akım var.
Oynadı. Bir tane. Abla Türkiye'ye gittim. Herkes
Good kill.
çektin aklını kanka.
Beyler paramı alın orada bak. Sarı kim gelirken parayı alsın.
Ben şurada bekle, ben şurada bir şey yapmam lazım.
Ana.
Öldü mü? Çektin mi?
Ben öldüm, ben düştüm.
Yastık attım oraya. Bağımlı telefonu.
Destroyed. Use your tac.
Bunlarda specialist perk var ya.
Var var.
Bounty target KIA.
Duydum X.
Well, 5 squads still operational.
Benim al parayı.
Düştü düştü.
Mark remaining operators from that squad.
Dışarı. Ananı kim, ne oldu adama?
Hunt them down.
Bas şurada adam var diye.
Dimdik ayakta kaldı Allah gibi.
Bas bas bas.
<laughs> Biz zaten böyle vururuz işte.
Buna bakın. Arkaya gidiyorum ben. Arkaya gidiyorum.
Geliyor.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Geliyor biri sana uçacağız.
UAV overhead. Get ready. Resurgence window is about to close. Friendly kill streak here. Target down. Marking the rest of
Al karşı.
over. Just inside.
Bir kırdım birine. 3 kişiler. Birini daha kırdım.
Smokelayın, smokelayın abi.
Oy ben neye düştüm? Airstrike'a düştüm. Bir tanesine düşürmüşüm Mustafa'yı.
Eğir eğir eğir.
Şurada bir yerde kaçıyor. Vay.
Don't let up now. 3 squads left in the war zone. Stay alert.
Yok yok, görmüyormuş ya. Arkam.
Bülent self bıraktım oraya bak. Sana self aldım.
Tamam tamam, bir şey değil ya, önemli değil.
Böyle biraz buraya bakman lazım birisi.
Ben geliyorum bir saniye.
Bülent şey çeksen çavuş.
Ben çekiyorum ben çekiyorum. Dur dur dur. Çavuş buraya loadout da çekeceğim. Perk de çekeceğim.
Hı.
Bir nak kanka çatıda. Bir yere atsana.
Friendly loadout drop on the way.
Get to the safe zone.
Birini aç hatta.
Losing ground. Moving.
Bekle ben bu oraya yer atacağım.
İsmail abi neredeydi o perk?
Perk değil ya.
Kırık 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 kırık. Ben sandığın arkasına geçiyorum.
Aha düştü.
Ya.
Tamam öldü öldü. Sakin ol.
Ben düştüm. Sağ sağ.
Solda.
Sağ taraftaymış adam ya. Gazap
Bırak tokatlayacağım, bırak bırak tokatlayacağım, bırak bırak. Olmadı.
All enemy squads eliminated.
GG man.
Excellent work.
GG.
Ben şu işi
Siz bu işi yapıyorsunuz ya.